Merhabalar, hayırlı cumalar arkadaşlar. Hikmet Aslan, şair yazar, kimya bozar ve bugün sıhhat konusunu işleyeceğiz. Konumuz su. Nedir bu su? Bismillah diyoruz ve suyumuzu içiyoruz. İnsanoğlunun vücudunun yüzde yetmişi sudan oluşmuş. Günde beynimizden bir buçuk litre su geçiyor. Yani beynimiz süzgeç gibi bir buçuk litre su süzüyor. Böbreklerimiz iki litre süzüyor. Yani beynimiz ve böbreğimiz için üç buçuk litre su lazım. Ne kadar önemli sanırım anladım. Şimdi beyin suyla çalışıyor. Beyin enerjisini sudan alıyor. Beyin bütün işlemlerini suyla yapıyor. Ve vücuda su eksik geldiğinde beyin devreye giriyor. Çünkü bütün organlarımız beyni korumak üzere tasarlanmış. Mesela bir tehlike anında oldu. Mesela bir fırlatacağı zaman bir şey hemen ne yapıyoruz? Kafamızı koruyoruz. Beyni koruyoruz gayri ihtiyari. Beyin ölümü gerçekleşince biz ölürüz. Hani komaya bitkisel hayata koyarlar. Beyin yaşıyor diye kişi aylarca, yıllarca bitkisel hayatta kalıyor. Yani biz beyinden oluşuyoruz aynı zamanda. Emir komuta kimde? Beyinde. Bir buçuk litre su lazım. Beyine. İki litre de böbreğe. Vücuda su eksik girdi. Beyin komut veriyor bütün organlara. Diyor ki suyu kıs. Dışarı atma. Şimdi ilk en çok suyu dışarı atan organımız hangisi? Böbrek. Direkt emir böbreğe gidiyor. Diyor suyu kıs. Atma dışarı. Böbrek suyu dışarı atmıyor. Böbrek suyu süzmeyince ve dışarı atmayınca idrar olmuyor. Çünkü dışarı su gitmemesi lazım. Su eksik vücutta. Böbrek süzme işini yapmayınca böbrekte kireçlenme başlıyor. Taş oluşuyor. Böbrekte bir milyar delik var, süzgeçler tıkanmaya başlıyor. Aa, böbrek aynı zamanda kanı da temizliyor. Kan temizlenmemeye başlıyor. Yetmedi. Hala su eksik. İkinci bir komut. Bağırsaklara emir veriyor. Diyor ki suyu kıs. Bağırsaklar susuz kalınca kabızlık başlıyor. Susuzluğu üzerine gidiyoruz. Hala su eksik ve yetersiz. Beyin yine bir komut veriyor. Diyor ki ciğerlere su gönderme. Çünkü nefesle su atıyoruz dışarı. Yani suyu vücudumuzdan dışarı atanları çoktan aza doğru beyin sıralıyor. Ciğerlere diyor su atma. Su atmayınca ciğer kurumaya başlıyor. Nefes darlığı, astım, bronşit yaşıyoruz. Şimdi sadece üç nedenden bahsettim ama bir önemli bir şeyden daha bahsedeyim. En tehlikelisi. Bütün hücrelerimize oksijen gitmek zorunda. Değil mi? Oksijen bütün hücrelere. Oksijen gitmeyen hücreler ne olur? Kanser olur. Kanser oksijenin hücresiz kalması ve kuruması ve kararması. Peki hücrelerimize oksijeni ne taşıyor? Su. Suyla oksijen taşınıyor. Su o kadar az ki beyin artık alarm veriyor. Diyor ki hücrelere su gönderme. Hücrelere su gitmeyince oksijen gitmiyor ve kanser vakası başlıyor. Tabi bir günde olmuyor ama bu. Ayları belki yılları alıyor.
Bir susuzluğun nelere etki ettiğini gördük mü arkadaşlar? Bir böbrek problemi, iki bağırsak ve kabızlık problemi ve bağırsakta e, e, bağışıklık sistemimiz olduğu için bağışıklık sistemi problemi yaşayacağız. Başka astım, bronşit, ciğer problemi yaşayacağız. Başka kanser olma riskimiz yükselecek susuzluktan dolayı. İşte su bu kadar önemli arkadaşlar. Peki biz niye su içmiyoruz? Bu kadar suyun ehemmiyetini, önemini biliyoruz. Niye içmiyoruz? Su eksik içtiğinde cildimizde yağlanma oluyor, sivilcelenme oluyor. Terimiz pis kokuyor. Çünkü idrarla atamıyoruz bir şeyi ve vücudumuzda yediğimiz gıdaların pis kokuları ter olarak dışarı vuruyor ve pis kokuyoruz. Çözümü su içmek ama içemiyoruz. Niye içemiyoruz bakalım. Bir hararet lambamız olsaydı nasıl olurdu? Arabanın hararet lambası var değil mi? Suda. Hararet lambası yakınca hemen arabayı sağa çekiyoruz. Araba soğuyor, açıyoruz, suyu ekliyoruz, devam ediyoruz. Ama bizim hararet lambamız yok diyorsunuz. Yahu var, elli bin, yüz bin T L'lik bir arabanın hararet lambası olur da Mürsel Bey şu anda karşımda trilyon değer eder gözüyle, kaşıyla, burnuyla, organlarıyla. Trilyon değer eder Mürsel Bey'in hararet lambasının olmaması ihtimali var mı? Bizim hararet lambamız idrarımızın rengi. İdrara gittiğimizde idrarımız kokuyorsa, idrarımız koyu sarıysa hararet yapmış, motor yanmış. Sağa çek, bekle. İdrar azıcık sararmışsa tehlike başlamış demek. Su ekle. Tek yapman gereken idrar kontrolü yapacaksın ve hemen üstüne ne yapacaksın arkadaşım? Su. Su içmezsen idrar olmaz. Çünkü böbrek tutacak kendini. Beyin komut verdi. Bu bir. İkincisi. Diyelim ki arabayı kullanıyorsun. Hararet lambası yanınca benim moralim bozuluyor falan diyorsun. Ağzında da sakız var. Hararet lambasının yandığını görmemek için sakızı hararet lambasının üstüne yapıştırıyorsun. Görebilir misin hararet lambası? Göremezsin. İşte biz bunu yapıyoruz hayatımızda. Biz bizi susattırmayacak gıdalar yiyoruz. Mesela en büyük kara çay. Kara çay ne yapar? Kara çayın bir zararı yok. Kara çayı içtiğinizde o içindeki özel bitkilerden dolayı vücut sanki bir litre su içmiş gibi davranır ve canı su istemez. Hararet lambasının üstü kapandı ve sen vücudun hararet yaptığını göremiyorsun. Çayı kim içer? İnşaat işçileri, hamballar içer. Niye? Sürekli idrara gidemezler. Bir çay içerler beş saat. Wow! Bütün susuzluğu keser. Çünkü çay içindeki bitkilerden dolayı harareti dindirir. Eğer sağlık problemin varsa, kilo problemin varsa senin kara çayı asla içmemen lazım. Hararet lambanı söndürecek ve sen susuz kaldığını, motoru yaktığını görmeyeceksin. Motorun yanacak. Sonra doktorun eline, pardon hastaneye, pardon tamirciye, artık karıştırdım. Tamirciye mi, hastaneye mi düşeceksin? Doktor, baytar, tamirci neyse seni açacak, motorunu parçalayacak. Sonra özürlü olacaksın. Arabanın değişeni ne kadar yoksa, e, yoksa iyiyse araba, İnsan vücudunun değişeni ne kadar yoksa o kadar iyi arkadaşım ya.
Organlarına bir bak, hepsini değiştirmek üzeresin artık ya. İflas etmişler, çalışmıyorlar ve su, su içemiyorsun. Niye? Çünkü protein almıyorsun. Peki ben nasıl çözüm buluyorum? Basit, benim muhteşem bir protein tozum var. İçinde yirmi beş tane vitamin var, protein var, etten alman gereken protein var, lif var. Herbalife'in şey iki, formül biri. Sabah uyanıyorsun, bir bardağı süt, iki kaşık toz, çalkalıyorsun, içiyorsun. Sanki kelle yemiş gibi seni su satıyor, habire su içiyorsun. Bu kadar basit. Tek yapacağın şey benden danışmanlık hizmeti almak, bana ulaşmak kolay. hikmet aslan nokta com, hepsi bu. Bütün sosyal medya linklerim orada, telefon numaram orada, WhatsApp numaram orada. Bana WhatsApp'tan yaz. Aramaya korkuyorsun olabilir. Danışmanlık hizmetim ücretsiz. Bunun için para almıyorum. Çünkü benim misyonum insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmalarını sağlamak. Bunu yaparken evet para kazanıyorum. Ama para kazanmak için insanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmasına çalışmıyorum. İnsanların daha sağlıklı ve daha mutlu olmalarına çalışırken para kazanıyorum. Bu ayrı bir şey. Bu bir misyon, bu bir vizyon. yirmi yıldır bu uğurda çalışıyorum. Ve artık pandemiden sonra Instagram'ın ya da internetin bu kadar etkili olduğunu, sosyal medyanın etkili olduğunu gördük. Ve buradan her gün yeni birinin kahramanı olmaya çalışıyoruz. Her gün yeni birini sağlık probleminden ve kilo probleminden kurtarıyoruz. Yaptığımız işte gurur duyuyoruz. Bizi alkışlayın. Beni alkışlayın. Alkışlar mısın Mürsel Bey? Lütfen beni alkışlayın. Evet. Onun için Allah'a emanet olun. İki saat sonra tekrar Facebook canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.